Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün ben sizlere beşinci dersimizi anlatacağım. Sayfa otuz dokuzda elindeki kitabı olanlar sayfa otuz dokuzdaki dersi anlatacağım inşallah. otuz dokuzuncu dersimiz, yani otuz dokuzuncu sayfadaki yani beşinci dersimiz e, marife ve nekra isimler. Şimdi arkadaşlar öncelikle marife isim demek belirli isim demek. Bir e, ismin başına el takısı geldiği zaman o ismi biz belirli yaparız. El takısı koyarız. El takısı koyduğu zaman o isim belirli olur. Arkadaşlar bakın şurada racülün dediğim zaman belirsiz bir adam olur. Ama er racülü dediğim zaman bu belirli bir adam olur. Arkadaşlar şimdi e, müpteda haberde görüyoruz ya, müptedanın müptedanın e, belirli olacak. Marife nekra olacak ya. O zaman eğer ben müptedayı belirli yapacaksam bunun başına el takısı getireceğim. Haberi de böyle nekra yapacağım. Yani bunun başına el takısı koymayacağım ama ne olacak? Sonunda çift damme olacak arkadaşlar. Şimdi ama her müptedada mutlaka böyle isim olmaz. Mesela biz bundan önceki dersimizde neyi görmüştük biz? Ee, zamirleri görmüştük ki bakın zamirler kendileri zaten onlar mebnidir. Onlar harekeleri değişmez. Onlar zaten belirlidir, marifettir. İsmi işaretler marifettir. Tamam mı? Marifettir. Onlar e, zamirler, alem isimler mesela Muhammed, Ahmet bunlar belirlidir. Onların önüne el takısı gelmez. İşaret isimleri, ilgi zamirler, ismi mevsuller, e, ismi mudaf olan isimler onlar ileride göreceğiz. Şimdi bizim bilmemiz gereken müpteda haber yapacağımızda müpteda belirli gelecek, haber nekra gelecek arkadaşlar. Bunu bileceğiz, tamam mı? Bir de ismin başına el takısı geldiği zaman, bir şeyde ismin başına el takısı geldiği zaman ben onun ismi olduğunu anlayacağım. El takısı geldiği zaman da şuradaki sonundaki tenvin düşecek arkadaşlar, tamam mı? Racülün, bakın bu racülün, bu er racül olacak. Racülün er racül olacak. Racülün dediğim zaman belirsiz bir adam, er racülü dediğim zaman belirli bir adam olacak. Arkadaşlar bir ismin en belirgin özelliği isimlerin sonları mutlaka dammeli gelecek. Eğer el takısı gelirse onun dammesi düşecek. O zaman tek e, tek tek ötre gelecek. Yani şöyle gelecek arkadaşlar. Mutlaka isimlerin sonları böyle çift çift hareke gelmesi gerekir. Bu bir kuraldır. Yani bir isim gördüğümüz zaman onun sonu eğer el takısı yoksa mutlaka çift harekedir arkadaşlar. Er racülü, bakın er racülü belirli bir adam, racülün belirsiz bir adam. Bakın el mer'atü belirli bir kadın, el mer'atü, bakın me, mer'atün demiyorum buraya. Çünkü neden? El takısı geldiği zaman bunun sonundaki tenvin düşer. El mer'atü belirli bir kadın, imraetün, bakın imraetün dediğim zaman belirsiz bir kadın.
Eşşevru, bakın eşşevru boğa demek. Eşşevru, run demedim bak. Eşşevru boğa demek. Belirli bir boğa. Şevrun, pardon sev herhalde bu. Sevrun, sevrun belirli, belirsiz bir boğa. Sevrun belirsiz bir boğa. E, eşşevru belirli bir boğa. El bekaratü, bakın el bekaratü belirli bir inek. Bakın sonundaki ne oldu? Tenvini düştü. El bekaratü inek. Bekaratün belirsiz bir inek oldu arkadaşlar. El kalemü, el kalemü belirli bir kalem. Bakın el kalemü, el kalemün demiyorum. El kalemü belirli bir kalem. Kalemün belirsiz bir kalem. El mistaratü, bakın bu cetvel el mistaratü, bakın ne yaptım sonunda. Bakın bir de şu isimlerin sonuna gelen şu t'ler geldiği zaman, kapalı d, t geldiği zaman bu cetvelin bir bayanlıkla alakası yok ama Araplar bunu bayan olaraktan kabul etmiş. Bu şu t'yi gördüğün zaman bu bayan olaraktan anlamı veriyor. Mistaratü cetvel, el mistaratü cetvel, mistaratün cetvel belirlilik kazandırıyor. Arkadaşlar el takısı geldiği zaman belirlilik kazandırıyor. İsimlerin sonlara bunlar geliyor. Müpteda haber olduğu zaman müpteda belirli oluyor. Marife şey haberde şöyle nekra geliyor arkadaşlar. Mutlaka bundan önceki dersimdeki e, fa şeyleri, zamirleri mutlaka öğrenin arkadaşlar. Kur'an'da çok gelir bu marife isimler. E, bakın burada da ne geliyor? El takısı gördüğüm zaman sonunu böyle ötreli gördüğüm zaman hemen derim ki bu isimdir. Bunları mutlaka oturtmamız gerekir arkadaşlar. Marife dediğim zaman el takısı gelecek başına. Ama el takısı yoksa mesela zamirler, ismi işaretler, alem isimler, Muhammed, Ahmet, alem isimler diyor, diyoruz biz onlar özel isimler. Bunların hepsi marifedir arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli konular. Çünkü iler önümüzde gelecek, sıfat mevsuf gelecek, ondan sonra ismi işaretler gelecek. Onlar nasıl marife oluyor? Onlar bunları öğrenirsek, onlar üstüne konduğu zaman o zaman zorlanmayız. Şimdi anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu el takısı geldiği zaman belirli marife, el takısı gelmediği zaman ne oluyor? Nekre, belirsiz olmuş oluyor arkadaşlar.